Arkadaşlar merhaba. Bugün size Autocraft nasıl yapılır onu göstereceğim. Öncelikle işe makro ile başlıyoruz. Yeni diyoruz. Buraya select yazıp buradaki NPC'nin ismini yazıyoruz. Sonra attack yazıyoruz. Save diyoruz. Buradan makromuzu 1'e koyuyoruz. Ondan sonra makro table'ı açıyoruz. Sağ üstte yerleştiriyoruz. Work order'ı açıyoruz. Quest bölümünü yani. Hemen yanına yerleştiriyoruz. Work order'ı seçiyoruz. Duruyor. Makroyu yanlış yazmışım herhalde. Edit diyelim. Evet oldu. İsmi yanlış yazmışım NPC'nin. Burada görev tablosu da sol üstte oluyor. Şimdi devreye Makro Recorder programımız giriyor. Açıyoruz onu. Record diyoruz. 1'e basıyoruz. Work Order'ı seçiyoruz. En üstteki göreve tıklıyoruz. Kabul ediyoruz. Sonra görevi iptal ediyoruz. Çünkü eğer görev başarısız olursa, yani sizden 9 tane başarılı craft yapmanızı ister. 8 tane yaparsanız öyle kalır. O yüzden görevi iptal ediyoruz. Tekrardan görevi alıyoruz. Craft al diyoruz. Burada beklememiz gerekiyor craft'ın olmasını. Bu araya becerebilirsem müzik koyarım, sıkılmayın diye. Ben de bir sigara yakayım o arada. Arkadaşlar bu arada oyunda herhangi bir probleminiz olursa, bir sorununuz olursa, bilmediğiniz bir şey varsa bana bu nickten ulaşabilirsiniz. Nickimi de videonun altına yazacağım. Her ne olursa sorabilirsiniz. Yardımcı olmaya çalışırım. Video çekmeye çalışırım. Herkese yardımcı olmaya çalışırım.
Bu arada yakında item birleştirme ve remodel yapma videosu da çekeceğim. Ondan sonra nasıl süresiz binek yapılır onun videosunu çekeceğim. Abone olup videolarımı paylaşırsanız sevinirim. Anlamadığınız bir şey olmasın diye videonun bu kısmını kesmeyeceğim. Siz geçebilirsiniz arzu ederseniz. Zaten az kaldı. 3 tane daha yapsın bitiyor. <coughs> Evet. Craft'ımız bitti arkadaşlar. Tekrar makromuzu çalıştırıyoruz. 1'e basıyoruz. Work order diyoruz. Görevi veriyoruz. Ve makromuzu kapatıyoruz. İyi oyunlar arkadaşlar. Hoşça kalın.